Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, inşallah iyisinizdir. Ee, bizler de iyiyiz. Ben bugün çok heyecanlıyım. En az sizin kadar heyecanlıyım. Ee, kanalımda ilk defa e, çekiliş yapacağız. Allah nasip ederse iki üç dakika sonra e, çekilişimiz var. Saatin dört olmasını bekliyoruz. Ee, hayatım neler yapacağız?
Biliyorsunuz geçen hafta bir çekiliş videosu paylaşmıştık. Ee, onda da e, çok katılım oldu. Hepinize teşekkür ederiz. Annem de o yüzden biraz heyecanlı. Ee, geçen hafta dediğimiz gibi videomuzu paylaştık. Ee, o videoda da söylemiştik saat dörde kadar yorum yapabilirsiniz bir hafta sonrasına kadar diye. E tabi çekiliş sonuç günü geldi çattı.
Şu an
Birazdan saat tam dört olduğunda çekilişimizi başlatacağız.
iki üç dakika bir şey var saat dörde. Sözümüzde durmak için tam dört olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan çekilişini yapacağız. Kimlerin nasibi ise. Arkadaşlar, canım takipçilerim, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beş bin yorumu geçtik. Şu an beş bin katıldığım yorumunu geçti. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım kimlere gidecek nasip olursa. Hani çok mu büyük bir şey? Hayır, çok büyük bir şey değil. Ama bir kişinin istediği menekşe arkadaşlar, bugünkü çekilişimizde e, hediye edeceğimiz menekşemiz bu. Hediye gidecek olan menekşemiz bu. Onun yanında böyle bir rokokomuz var. E, çok güzel katlı bir menekşemiz. Arkadaşlar bu biliyorsunuz ki benim tek saksı menekşem.
Bana bakma kameraya.
Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan benim tek saksı menekşem var ama birçok ürettiklerim var. O ürettiklerimden e, bunu, yani bunun yavrusu. yedi sekiz aylık bir yavrumuz var burada. Ee, bu fırfırlı menekşemiz ve rokoko menekşemiz hediye gidecek. Bir de arkadaşlar bunların yanında beş tane de yaprağımız var. beş tane de yaprak yollayacağız ama tabii şimdiden onları koparamam. Ben renkten ayrı ayrı renklerden yollayacağım. Bugün hafta sonu olduğu için muhtemelen pazartesi günü bunlar kargoya çıkacaklar. Pazartesiye kadar kopardığımız yapraklar senişir. O yüzden şimdi beş yaprağımızı size gösteremiyorum. Pazartesi günü kargoya vermeden beş on dakika önce koparacağız, kargolayacağız Allah nasip ederse. Şimdi canım takipçilerim, sizlerin elinize gelecek olan menekşeler bunlar. Bunların yanında da beş tane değişik değişik farklı menekşelerimiz olacak. Menekşe yapraklarımız olacak. Bakalım kimlerin şansı bir tane. Arkadaşlar şimdi hayırlı olsun bakalım. Çekilişimiz başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk videomuzda da söylemiştim ben. Programla yapacağız çekilişimizi.
Evet, kimseye hak geçmesin.
Aynen öyle. Katıldım diye yorum yazan herkes e, Otomatikman e, sistem onları ekleyecek çekilişe. Şimdi şöyle yapalım. YouTube'dan hemen annemin videosunu bulayım ben. Bir saniye.
Çok fazla ektiğiniz.
Çekiliş videosunu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu kopyaladık. Çekilişimizin adını da hemen yazalım.
Şu an çok.
Menekşe çekilişimiz. Bir tane asil kazananımız olacak. Eğer ulaşamazsak bir tane de yedek çekiyoruz. Şöyle içerdiği kelimeler yazıyoruz. Biliyorsunuz ki daha önceki videomuzda söylemiştik. Videoya katıldım yazmanız gerekiyor diye. Onu da işaretledik. Her kullanıcı bir kereden fazla sayılabilir. Söylemiştik istediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz diye. Yorumlarınız da birden kere fazla sayılacak. Yani her yaptığınız yorum çekilişe katılacak. Yorumları getir diyoruz. Bakalım ne çıkacak. Biraz süre alıyor arkadaşlar. Yorumlar çok fazla olduğu için. Görüyorsunuz arkadaşlar, yorumları çekiyor şu an program. Yani biz elle hiçbir şey yapmıyoruz. Aklınızda kesinlikle tereddüt kalmasın arkadaşlar. Yapılan her yorum şu an sisteme yükleniyor. Sistem otomatik yapacak çekilişi.
İnşallah. Hadi bakalım kime hayırlıysa ona çıksın.
Ee, şimdi gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim. Ee, program e, videoyu, yorumları e, hepsini aldı. Şimdi çekilişi başlatacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, çekilişi başlattım. Şu an bütün yorumlar dönüyor, görüyorsunuz.
Ay ben çok heyecanlıyım.
Annem çok heyecanlı, evet.
Evet.
Bakalım kim çıkacak. Hadi. Saniyeler kaldı.
<laughs> Ay Allah'ım.
Evet, Çiğdem Atalay çıktı. Şu an yedek talihliyi seçiyor. Evet arkadaşlar. Ben şimdi şöyle ekran görüntüsünü de alayım. Bir saniye.
Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, çekilişimiz sonuçlandı. Kazanan talihlimiz Çiğdem Atalay çok da fazla yorum yapmıştı zaten.
Çok teşekkür ederim Çiğdemciğim.
Ee, Çiğdem Atalay bize e, pazar akşamına kadar e, Instagram'dan teyzenin hobilerinden D M yoluyla ulaşmanız gerekiyor.
Hayırlı olsun.
Bize bilgilerinizi göndermeniz gerekiyor.
Hangi şehirde, hangi şehre gidecek bakalım?
Evet. Hı hı. Aynen öyle. Pazartesi günü de e, iki tane şöyle menekşemizi, beş tane de menekşe yaprağımızı göndereceğiz. E, tabii Çiğdem Atalay eğer bize ulaşmazsa bir tane de şöyle yedek talihli seçtik. E, yedek talihlimiz de Seda Deniz. E, biz pazar akşamına kadar bekleyeceğiz. E, Çiğdem Hanım'dan eğer bilgiler gelmezse pazartesi sabahı e, Seda Hanım'la iletişime geçeriz. Siz de teyzenin hobilerinden e, yazarsınız. Tekrar e, bilgilendiririz sizleri. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Annem adına özellikle çok güzel katılım oldu. Kazanamayan arkadaşlar bence hiç üzülmesinler.
Yarın tekrar başlıyor.
Evet.
Ve e, farklı bir e, ödülümüz var. İnşallah bakalım onu da yarın açıklayacağız. Ee, yarınki videomuzu da mutlaka izleyin. Tekrar çekilişimiz başlıyor arkadaşlar.
Birazcık böyle acemiliğimize geldi arkadaşlar.
Evet, ilk çekilişimiz.
İlk çekilişimiz ol-, ilk çekilişimiz olduğu için inşallah daha sonraki çekilişlerimiz daha da güzel olur.
Hoşça kalın.